Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner YouTube kanalından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Bu haftaki hikayemiz bizim gururumuz bir hikaye olacak. Türk basketbolunun yükselen yıldızı Alperen Şengün. N B A'de yeni bir nesil yükseliyor. Avrupalı oyuncular sahadaki etkilerini giderek arttırıyor. Nikola Jokic ve Luka Doncic gibi yeteneklerin ligde öncülük ettiği bu dönüşümde bir isim daha dikkatleri üzerine çekiyor. Alperen Şengün. Henüz yirmi bir yaşında Houston Rockets'ta oyunu yeniden tanımlayan bir pivot olarak gündemde. Saha görüşü, ayak hareketleri ve pas yeteneğiyle basketbolun geleceğine damga vurmaya aday. Ancak bu yolculuk kolay başlamadı. Bu çalışma azmi ve tutkuyla yazılan bir hikaye. Alperen Şengün'ün hikayesi. Alperen Şengün yirmi beş Temmuz iki bin ikide Giresun'da doğdu. Spora olan ilgisi basketbolla başlamadı. Ailesinin yönlendirmesiyle ilk olarak yüzme ve güreş gibi sporlarla ilgilendi. Ancak içindeki rekabet yaşadığı şehri ve spor dalını değiştirmesine neden oldu. Alperen Şengün iki bin on iki yılında Giresun Üniversitesi'nin altyapısında basketbol kariyerine başladı ve burada iki bin on dört yılına kadar forma giydi. Gençlik Festivali sırasında Bandırma B K'nın baş antrenörü Ahmet Gürgen tarafından keşfedildi ve Ağustos iki bin on dörtte kulüple genç oyuncu sözleşmesi imzalandı. Bandırma altyapısında gösterdiği etkileyici performans onu kısa sürede öne çıkardı. Basketbol Gençler Ligi'nde şampiyonluk yaşadı ve sezonun en değerli oyuncusu M V P seçildi. iki bin on sekiz yılında Türkiye Basketbol Ligi ekibi Bandırma Kırmızı ile ilk profesyonel sözleşmesini imzalayan Alperen, on üç Ekim iki bin on sekizde Karesispor'a karşı oynanan maçta ilk kez forma giydi ve on üç dakikada iki sayı, beş rebound, üç asist yaptı. Sezon ilerledikçe performansı yükseldi ve dört Kasım'da Ormanspor'a karşı oynadığı maçta on beş sayı on bir rebound yaparak ilk double-double'ını gerçekleştirdi. on Mart iki bin on dokuzda Yalova Spor karşısında yirmi iki sayı on altı reboundluk etkileyici performansıyla kariyer rekorlarını kırdı. Bir hafta sonra Konyaspor karşısında yirmi iki sayı atarak kariyer rekorunu egale etti. Sezonun ikinci yarısında formunu arttırarak iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Türkiye Basketbol Ligi'nde yirmi dokuz maça çıktı ve on nokta sekiz sayı, altı nokta sekiz rebound ve bir nokta iki asist ortalamalarını yakaladı.
iki bin on dokuz yılında Bandırma B K'nın A takımına yükseldi ve yirmi sekiz Eylül iki bin on dokuzda Pınar Karşıyaka'ya karşı oynanan maçta Basketbol Süper Ligi'ndeki ilk maçına çıktı. on altı dakika süre alarak iki sayı, üç rebound, bir asistle oynadı. İlk Avrupa deneyimini ise on altı Ekim iki bin on dokuzda Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde Hapoel Jerusalem'a karşı oynayarak yaşadı. on dakikada dört sayı altı reboundla dikkat çekti. üç Aralık'ta Pau Orthez karşısında yirmi sayı kaydederek kariyerinin en yüksek sayısına ulaştı. iki bin on dokuz yirmi sezonunda Basketbol Süper Ligi'nde yirmi iki maçta beş sayı, üç nokta dokuz rebound ve nokta altı asist ortalamaları yakalarken Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde ise on beş maçta altı nokta altı sayı, üç nokta üç rebound ortalamasıyla oynadı. Ancak sezon sonunda Bandırma B K ekonomik sebeplerle kapandı ve Alperen Şengün serbest oyuncu oldu. iki bin on dokuz yılında bu üzücü kapanış aslında Alperen Şengün'ün kariyerini başka bir rotaya yöneltti ve genç oyunculardan oluşan yeni bir kadro yapısı kuran Beşiktaş'a kendisini üç yıllığına bağlayan imzayı atarak transfer oldu ve kariyer yükselişine emin adımlarla devam etti. Fenerbahçe Beko ile oynanan maçta yirmi yedi dakika sahada kalan Alperen yirmi bir sayı ve yedi asist, Galatasaray derbisinde ise yirmi yedi sayı dokuz reboundla oynadı ve büyük maçlarda ne şekilde sorumluluk alabileceğini de göstermiş oldu. Beşiktaş'ın playoff oynamasında büyük katkısı olan Alperen Şengün, çeyrek finalde Tofaş eşleşmesinin ilk maçında otuz üç dakika sahada kaldı, yirmi iki sayı, on rebound ve sekiz asistle oynadı. Bu mücadele Alperen'in asist rekorunu kırdığı mücadele oldu. Yarı finalde Anadolu Efes'le eşleşen Beşiktaş seriyi geçemedi ve Alperen'in Beşiktaş'taki ilk ve son yılı playoff'la tamamlanmış oldu. N B A draftına katılma kararı alan Alperen Şengün iki bin yirmi bir seçmelerinde Oklahoma City Thunder tarafından on altıncı sıradan seçildi ve hemen ardından Houston Rockets'a takas edildi. N B A Yaz Ligi'ndeki ilk maçına Cleveland Cavaliers karşısında çıkan genç pivot yirmi yedi dakika sahada kalarak on beş sayı, on beş rebound, dört blok, üç asist ve bir top çalmayla dikkat çekici bir performans sergileyerek Amerikalı basketbol severlerin ilgisini çekti. N B A'deki ilk resmi maçına ise Minnesota Timberwolves karşısında çıktı. Rockets'ın yüz yirmi dört yüz altı mağlup olduğu bu karşılaşmada on sekiz dakika süre alan Şengün on bir sayı, altı rebound, iki asist ve üç top çalmayla oynayarak iyi bir başlangıç yaptı. Çaylak sezonunda sergilediği performans ona N B A All-Star Çaylaklar maçında yer alma fırsatını getirdi. Oyun tarzı ve saha içi becerileri nedeniyle Nikola Jokic'e benzetilen ve Baby Jokic lakabını alan Alperen hakkında M V P ödüllü Jokic de övgü dolu sözler sarf etti. Beni örnek alması iyi bir şey mi emin değilim ama gerçekten yetenekli bir oyuncu. Takımın onun üzerinden daha fazla oyun kurması gerektiğini düşünüyorum.
Rockets bazen fazla durağan kalıyor ve çok fazla üçlük deniyor. Alperen sahadayken farklı bir oyun izleme şansı yakalıyorsunuz, diyordu Jokic. Houston Rockets ve N B A'in efsane isimlerinden Hakeem Olajuwon'la çalışma fırsatı bulan Şengün için Olajuwon da olumlu yorumlarda bulundu. Sonunda birlikte çalışma fırsatımız oldu ve bu harikaydı. Türkiye'deki antrenörü onun benim en büyük hayranlarımdan biri olduğunu söylemişti. Bu yüzden zaten bir altyapısı vardı. Şimdi antrenmanlarla detaylara giriyoruz. Çok genç, heyecanlı ve öğrenmeye istekli. Bu da büyük bir avantaj. Basketbol artık değişti. Post-up oyununu yalnızca pota altında sınırlı tutamazsınız. Dışarıda da etkili olmalısınız. Alperen çok yaratıcı bir oyuncu, rakiplerini kandırma yeteneğine sahip ve oldukça çevik. İdmandan önce esneme hareketlerini yaparken fotoğrafını çektim ve ne kadar esnek olduğunu görünce gerçekten etkilendim diyordu Olajuwon. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Houston Rockets formasıyla sahaya çıkan Alperen Şengün on dört nokta dokuz sayı, sekiz nokta yedi rebound ve üç nokta bir asist ortalamalarıyla başarılı bir performans sergiledi. iki bin yirmi iki yazında Alperen Şengün Türkiye milli takımıyla Avrupa Şampiyonası'nda mücadele etmeyi tercih etti. Ancak bu tercih onu N B A Yaz Ligi'nden ve sezon öncesi bazı hazırlık maçlarından uzak tuttu. üç Ekim iki bin yirmide nihayet parkeye adım attı. Karşısında San Antonio Spurs vardı. Sahada yalnızca yirmi dakika kaldı ama yine de on üç sayı, beş rebound ve üç asistle kendini gösterdi. Henüz hazırlık maçlarında bile ben buradayım diyordu. Ancak Rockets sezon öncesinde önemli bir değişikliğe gitmişti. Christian Wood'un Dallas Mavericks'e takas edilmesinin ardından Bruno Fernando ilk beş için düşünülüyordu. Sezonun açılış maçında Alperen kenardan geldi ve yirmi iki dakikada on beş sayı, dokuz rebound katkısı yaptı. yirmi iki Ekim'de Memphis Grizzlies karşısında Bruno Fernando'nun sakatlanması ise Alperen için yeni bir dönüm noktasıydı. Alperen için Rockets'ın kapıları ardına kadar açıldı. yirmi yedi dakikada yirmi üç sayı, on iki rebound ve double-double yaparak bu koltuk benim dedi. O günden sonra artık Houston Rockets'ın ilk beşinin değişmez ismi oldu. yirmi altı Kasım'da Oklahoma City Thunder karşısında sahaya çıktığında herkes onun gelişimine şahit oluyordu. O maçta yirmi bir sayı, on dokuz rebound ve yedi asiste kariyer rebound rekorunu kırdı. Ama bu sadece bir başlangıçtı. altı Aralık'ta Philadelphia seventy sixers'a karşı oynadığı maçta N B A tarihinde bin sayı ve iki yüz asist barajını aşan en genç pivot unvanını aldı. Yalnızca yirmi yaşındaydı ve tarihe adını yazdırıyordu. Aralık ayının sonuna gelindiğinde N B A'deki yüzüncü maçına çıkmıştı. Dallas Mavericks karşısında on dokuz sayı, sekiz rebound ve yedi asistlik bir performans sergiledi. Ama asıl patlamayı yeni yılda yapacaktı.
on iki Ocak iki bin yirmi üç Sacramento Kings karşısında Alperen Şengün kariyerinde yeni bir sayfa açtı. on sayı, on rebound ve on asistle N B A tarihindeki en genç triple-double yapan pivot oldu. Hakeem Olajuwon, Rockets tarihindeki en genç triple-double yapan oyuncu unvanını ona devretti. on yedi Ocak'ta Los Angeles Lakers karşısında sahadaydı. Bu kez otuz üç sayı, on beş rebound, altı asist ve dört blokla oynadı. Bu performansıyla Shaquille O'Neal'ı bile geride bırakarak N B A'de otuz sayı, on rebound ve beş asist barajını aşan en genç pivot oldu. Houston'da herkes onun hakkında konuşuyordu. Tam bir hafta sonra yirmi altı Ocak'ta Wizards karşısında kariyerinin ikinci triple-double'ını yaptı. Artık bir istikrar kazanıyordu. N B A tarihinde yirmi bir yaşına gelmeden birden fazla triple-double yapan en genç pivot oldu ve rekorlar gelmeye devam etti. yedi Nisan'da Charlotte Hornets karşısında yirmi bir reboundla kariyer rekorunu bir kez daha geliştirdi. Şimdi N B A'in en iyi uzunları arasında ismi geçmeye başlamıştı. İkinci sezonunda Şengün artık bir yıldız adayından çok daha fazlasıydı. Nikola Jokic, Kevin Durant, Paul George gibi N B A'in süper yıldızları onu övmeye başladı. Minnesota Timberwolves'un yıldızı Anthony Edwards, Houston Rockets'ın Alperen etrafında bir yapı kurması gerektiğini bile söyledi. otuz bir Ekim iki bin yirmi üçte Rockets, Şengün'ün dördüncü yıl opsiyonunu kullandı. Takım artık ona güveniyordu. bir Kasım'da Charlotte Hornets karşısında oynadığı maçta N B A tarihinin beş yüz asiste ulaşan en genç pivotu oldu. yedi Kasım'da Sacramento Kings karşısında on iki asist yaparak Hakeem Olajuwon'un bir maçta en çok asist yapan pivot rekoruna ortak oldu. yirmi Kasım'da Los Angeles Lakers'a karşı Rockets tarihinde iki bin sayı, bin rebound ve beş yüz asist barajını aşan en genç oyuncu oldu. Artık onun adı Houston tarihine kazınmıştı. altı Mart iki bin yirmi dört. Karşısında San Antonio Spurs ve genç süper yıldız Victor Wembanyama vardı. Ancak o gece Alperen kendisine ait bir hikaye yazacaktı. kırk beş sayı, on altı rebound, üç asist ve beş top çalmayla oynadı ve N B A'de bir maçta en fazla sayı atan Türk basketbolcu oldu. Mehmet Okur'un kırk üç sayılık rekorunu geride bırakmıştı. Bu yalnızca bir rekor değildi. N B A tarihinde kırk beş artı sayı, on beş artı rebound ve beş artı top çalma istatistiklerine ulaşan en genç oyuncu oldu. Onun ismi artık Anthony Davis, Joel Embiid ve James Harden gibi dev isimlerle anılıyordu.
Bundan sadece üç gün sonra Clippers karşısında sahaya çıktığında tarih yazmaya devam etti. yirmi üç sayı, on dokuz rebound ve on dört asistle sezonun ikinci triple-double'ını yaparak N B A tarihinde bir maçta bu rakamları yakalayan ilk pivot oldu. Ancak kader bazen çok acımasızdır. on Mart'ta Sacramento Kings maçında Domantas Sabonis'le çarpıştı. Herkes bir an için nefesini tuttu. Sağ ayak bileğini burkmuştu. Sağ dizinde de kemik zedelenmesi vardı. Yürüyemiyordu. Golden One Center'da alkışlar eşliğinde tekerlekli sandalyeyle sahayı terk etti. Rockets daha sonra yaptığı açıklamada büyük ihtimalle normal sezonun geri kalanında oynayamayacağını duyurdu. Sakatlık konusunu unutturacak bir gelişmeyle Alperen Şengün N B A'deki yükselişini taçlandırmaya devam etti. yirmi bir Ekim'de Houston Rockets'la tam yüz seksen beş milyon dolarlık beş yıllık yeni bir sözleşmeye imza attı. Bu sadece onun için değil, aynı zamanda Türk spor tarihindeki en büyük sözleşme olarak kayıtlara geçti. Sezonun ilk maçında yirmi dört Ekim'de Charlotte Hornets karşısına çıktı. Houston mağlup olsa da yirmi beş sayı, on sekiz rebound, beş asist, dört top çalma ve bir blokluk performansıyla Alperen sezona fırtına gibi bir giriş yaptı ve bu sadece bir başlangıçtı. on altı Kasım'da Los Angeles Clippers'a karşı on altı sayı, on rebound, on asistle sezonun ilk triple-double'ını yaptı. Ancak Şengün için istatistikler yalnızca bir detaydı. İki gün sonra Chicago Bulls karşısında sahneye çıktı ve sadece yirmi beş dakikada yirmi sayı, on bir rebound, on bir asist ve iki blok üreterek iki bin yirmiden bu yana Houston'da ard arda iki maçta triple-double yapan ilk oyuncu oldu. Performansı her geçen gün yükseliyordu. yirmi yedi Kasım'da Minnesota Timberwolves'a karşı kırk iki dakika sahada kalıp yirmi iki sayı, on rebound, on bir asist, üç blok ve üç top çalmayla oynayarak kariyerindeki yedinci triple-double'ını kaydetti. iki Aralık'ta N B A Batı Konferansı'nda haftanın oyuncusu seçildi. O hafta yirmi bir nokta üç sayı, on iki nokta yedi rebound ve dokuz asist ortalamalarıyla oynuyordu. Şengün'ün yükselişi yalnızca normal sezonla sınırlı kalmadı. N B A Kupası'nın çeyrek finalinde Golden State Warriors karşısında otuz iki dakikada yirmi altı sayı, on bir rebound, beş asist ve üç top çalmayla Rockets'ı galibiyete taşıdı. Ancak yarı finalde Oklahoma City Thunder karşısında takımıyla birlikte turnuvaya veda etti. Yine de bu süreçte N B A Kupası en iyi beşine seçilmeyi başardı. Sezon ilerledikçe performansı da tavan yapıyordu. yirmi sekiz Aralık'ta Minnesota karşısında otuz sekiz sayı, on iki reboundla sezonun en yüksek skoruna ulaştı. iki Ocak'ta Dallas Mavericks'e karşı kariyer rekoru olan altı top çalmayla oynadı. üç Ocak'ta ise N B A'in resmi M V P sıralamasında onuncu sıraya yükseldi. on Ocak'ta Memphis Grizzlies karşısında otuz iki sayı, on dört rebound ve beş asist yaparak adından söz ettirmeye devam etti. yirmi Ocak'ta ise kariyerinin bininci asistini kaydederek N B A tarihindeki en genç pivot olarak bu başarıya ulaşan oyuncu oldu.
Ve elbette Alperen Şengün'ün performansı karşılıksız kalmadı. iki bin yirmi beş N B A All-Star maçına yedek oyuncu olarak seçildi ve iki bin yediden sonra All-Star'a seçilen ilk Türk basketbolcu oldu. Ayrıca Rockets tarihinin efsane isimleri Hakeem Olajuwon ve Yao Ming'den sonra All-Star olan en genç Rockets oyuncusu unvanını kazandı. N B A'de merakla beklenen iki bin yirmi beş All-Star etkinliği San Francisco'daki Chase Center'da unutulmaz anlara sahne oldu. Mehmet Okur'un ardından N B A tarihinde All-Star maçına çıkan ikinci Türk oyuncusu olan Şengün'ün takımı Chuck, on altı Şubat'ta Kenny takımıyla karşılaştı. dört dakika sahada kalan Alperen dört sayı bir rebound üretti. All-Star'da ilk basketini bulan Alperen Şengün'e ise en güzel övgü Shaquille O'Neal'dan geldi. Turkish Terminatör. Böylece bir hikayenin daha sonuna geldik sevgili izleyiciler. Gelecek haftalarda görmek istediğiniz yıldızların hikayesini bizimle paylaşırsanız, bu videoyu beğenip yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Haftaya yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.